TÜİK'in verilerine göre bile nisan ayında gıda fiyatları bir önceki yıla göre yüzde 89 arttı. Biliyorum. Şimdi sen ve maaş manyağı yaptığın tapınak şövalyelerin hep bir ağızdan bütün dünyada enflasyon var diyeceksiniz. Ona da cevap vereyim. Mesela OECD'nin gıda enflasyonundaki sıralamasına bakalım. %90'lık gıda enflasyonuyla birincilik bizde. Peki bizi kim takip ediyor? %62 ile iflası çekmiş Arjantin ve %26 ile Kolombiya. Yani krizleriyle, enflasyonlarıyla ve ekonomi yönetimindeki istikrarsızlıklarıyla meşhur Güney Amerika ekonomilerini bile geride bırakmışız, hatta fark atmışız. Her fırsatta batmayı adeta marifet sayan Yunanistan'da gıda enflasyonu %10. Avrupa Birliği'nin ortalaması %8,5. Hani bizi kıskanan Almanya var ya, onda ise %8. Matematik aynı tarih ve ekonomi gibi senin pek kuvvetli olduğun bir alan değil. Aç kaldık diyene vicdansız diyorsun ya, Türk İş'e göre 4 kişilik bir hanenin sağlıklı beslenmesi için yapması gereken gıda harcaması geçen seneye göre %108 artmış. Yani geçen sene 2897 lira olan açlık sınırı bu sene 6018 lira olmuş. Yani açlık sınırı toplamda 3121 lira yükselmiş. Peki övünmeye doyamadığın asgari ücret artışı ne kadar? 1427 lira. Yani açlık sınırındaki artışın yarısı bile değil. Şimdi söyle bakalım, bu durumda kim vicdansızmış Sayın Erdoğan?